Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir tuzlu kurabiye tarifim var. Tadı gerçekten muhteşem oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz yapımına başlayalım. İlk olarak yoğurma kabımıza bir paket margarin, bir yumurtanın sarısı, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı toz şeker, iki çay kaşığı mahlep ve bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra güzelce malzemeleri karıştıralım. Ve yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Bir miktar un ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozu ekleyelim. Ve yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde gayet yumuşak olmalı. Elimizde güzelce yuvarlayarak ilk olarak yumurtanın akına, daha sonra susama batıralım. Bu ölçülerle bir tepsi kurabiye elde ettim. Haydi şimdi fırına. yüz yetmiş derecede alt ve üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Mahlepli gerçekten harika bir kurabiye oluyor. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.